Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Merhaba, ben dijital reklam uzmanı Furkan Talay. Bugün sizlerle sosyal medya platformlarında takipçi sayısının öneminden bahsedeceğiz. Takipçi sayısı bizim ülkemizde Avrupa'ya nazaran biraz daha farklı bir konumda. Avrupa ülkelerinde genelde çok bilinmeyen bir markanın sosyal medyada takipçisi çok fazlaysa güven vermiyor. Kullanıcılar bunu hemen anlayabiliyorlar ama maalesef bizim ülkemizde takipçi sayısına çok fazla bakılarak buradan bir güven sağlanmaya çalışılıyor. Hem kullanıcılar tarafından hem de işletmeler tarafından aslında sosyal medyada takipçi sayısına odaklanılmamalı. Çünkü takipçi sayısı, etkileşim, video izlenmeleri tarzı şeyler maalesef sahte yollarla, bot yollarla kazanılabilen şeyler. Sosyal medyada hem kullanıcılar tarafından hem de içerik üreticiler tarafından, işletmeler tarafından dikkat edilmesi gereken en önemli şey içeriklerimiz. Biz bir ürün ya da hizmet satın alırken mutlaka ve mutlaka sosyal medya hesabının o markanın takipçi sayısına değil onun içeriklerine bakmamız lazım. Çünkü algoritmalar da bütün dünya genelinde şu an içeriğe yatırım yapıyorlar. Takipçi sayısı hiçbir şekilde önemli değil. Unutmayın, bir sosyal medya hesabının takipçi sayısı milyon da olabilir. Bu durum sosyal medya hesabının güvenilir olduğunu göstermez. O sosyal medya hesabının güvenilir olduğunu gösteren tek şey onun bir marka olduğunu, onun kendine has özgün içeriklerinin olduğunu gösteren şey hesabın içindeki paylaşımlardır. Karşı tarafa, yani hedef kitlemize, İçeriklerimize değil de sosyal medyadaki takipçimizle güven vermemiz gerektiğini düşünüyorsak çok büyük yanılgı içerisindeyiz. Çünkü algoritmalardan yapılan açıklamalara göre önümüzdeki yıllarda takipçi sayıları bile gizlenebilecek. Algoritmalar şu an sosyal medya platformları tamamen içeriğe odaklanmış durumda. Sosyal medyada hedef kitlenize ulaşabilecek tarzda doğru içerikleriniz varsa o zaman takipçi sayınızın gerçekten hiçbir önemi yok. Sosyal medyada satış yapmak istiyorsanız hiçbir şekilde takipçi sayısına odaklanmayın. Hedef kitlenize yönelik doğru içerikler paylaşmaya çalışın. Kullanıcılar da sosyal medyada hiçbir zaman ürün ya da hizmet alırken hesapların takipçi sayısına bakmamalı. Unutmayın, her zaman her yerde önemli olan takipçi sayısı değil, özgün içeriktir. Özet olarak sosyal medyada takipçi sayısına odaklanmamamız gerektiğini öğrendiğimize göre herkes güvenle sosyal medyada istediği kadar alışveriş yapabilir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.